Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te bir perşembe akşamı işten okuldan dönüşte evinize doğru gitmek isterken radyoyu açtınız ve bu sesi duydunuz. Fenomen Türk'te şarj başladı. Murat Özsoy'la şarj. Normalde bağıra bağıra böyle anıra anıra açardım programımızı ama boğazlarım şişti. Boğazlarım, bademciklerim falan şişti. Bu aralar dikkat etmemiz gereken zamanlar. Kime söylesem, kimle konuşsam ay ben de hastaydım, ay ben de hasta olacağım falan diyor. Berbat bir salgının olduğu bir dönemdeyiz anladığım kadarıyla. Artık bilmiyorum maskeyle mi gezmemiz lazım, ne yapmamız lazım? Beni dinlerken muhtemelen bir kısmınız da şu anda toplu taşıma araçlarında, aman diyeyim, aman diyeyim. Tribe sokmayın kimseye ama dikkat etmemiz lazım. O yüzden böyle yarım yamalak da olsa enerjimizi toparlayacağız. Şarkılarımız, türkülerimiz, muhabbetimizle 2 saati beraber geçeceğiz. Saat 18'den 20'ye kadar buradayız. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Perşembe akşamı bildiğiniz gibi her hafta enteresan bir konuğum oluyor. Bu hafta da Doğan Mert Saatçı kardeşimiz var burada, konuk olarak geldi.
Merhaba.
Kendisi bir tabir uzmanı ama enteresan tarafı rüya tabirleri değil bunlar.
Değil. Değil.
Kendisi diyor ki dejavu tabiri.
Hı. Dejavu tabiriyim.
Yani aslında rüyalarımızı normalde birine sorardık ve ne anlama geldiğini.
Hı hı.
Siz
Dejavuları bana soruyorsunuz.
yani uyumadan gördüğümüz daydream dediğimiz rüyaları anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Yani anında dejavu oldum dediğiniz olayların anını yorumluyorum.
Bu dejavu nedir? Öncelikle onu bir konuşalım.
Dejavu.
Matrix filminden herkes bunu biliyor.
Hı hı.
İlk jargonumu öyle kazanmıştık.
Hı.
Dejavu daha önceden gördüğümüz ya da gördüğümüz sandığımız bir şey mi?
Aynen. Daha önceden yaşadım hissi kısacası.
Hissi.
Evet, böyle bir his.
Evet.
Ama %100 yaşamışsındır o anı daha önceden. Zaten onu yorumluyoruz.
Oluyor ya, bende de oluyor. Sanki bazen mesela biriyle konuşuyorum, bir anda gidiyor kafam. Diyorum ki ya ben bunu yaptım.
Hı hı.
Daha önce şu konuşmayı seninle yaptık diyorum.
O konuştuğunuz konuya göre de ben bunu yorumluyorum.
Bravo.
Evet, buna da ücret alıyorum.
<laughs> En güzel kısmı orası biliyor musunuz?
<laughs> Evet. <chuckles>
Yani böyle boş bir iş yapıp buradan <laughs> para kazanmanız takdire şayan bir şey bence.
Teşekkürler. Zordu. Evet.
Benim en son yaşadığım dejavuyu anlatacağım sana. O zaman bunu yorumlar mısın diye soracağım.
Tabii, tabii.
Kadıköy'de herkesin bildiği bir kokoreççi var.
Tamam.
O kokoreççi de bir yarım kokoreç yiyeyim mi yemeyeyim mi diye düşünürken dayı geldi bana, dedi ki oradaki dayı.
Hı hı.
Durduk yere. Bak bu da enteresan. Dedi ki ya çok düşünüyorsun dedi.
Evet.
Vereyim bir çeyrek ye dedi. Ama çeyrek de kesmez seni, yarım dedi.
<laughs>
O adamın gözünün içine baktım ve dedim ki dayı ben bu anı daha önce yaşadım.
<laughs> Dedin mi adama?
Benimki de böyle bir dejavuydu. Yani normalde hani bir tane siyah kedi görürsün. Vay ben de bu kediyi daha önce gördüğüm gibi mistik dejavular değil.
Evet. Hımm.
Ben kokoreçi dayının bana kokoreç yedirmeye çalıştığı anın dejavusunu gördüm.
Bunu hemen yorumlayayım.
Neye delalet bu?
Şu sizin normalde cümle kurmadan insanların sizi anlamasını beklediğinizin dejavusu.
Ha.
Siz cümle kurmadan insanlar beni anlasın istiyorsunuz. Dayı sizi anlayınca 7.000 TL.
Tamam, ne kadar borcum? <laughs> Yani bunu anlayınca hayatımda ne değişti ben anlamadım.
Para değişti biraz daha borcun o.
<laughs> Anladım. Biraz daha borcum oldu.
<laughs>
Enteresan. Eğer varsa kaşınan varsa, fazla parası olan varsa rüya tabircilerine kaptırmak değil, artık dejavu tabircilerine kaptırabilirsiniz.
Evet.
Tebrik ediyorum. Çok güzel bir iş.
Teşekkürler.
Hayırlı, hayırlı işler diliyorum sizlere.
Sağ ol.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Haftanın, günün artık olaylarını konuşacağımız bir noktaya geldik. Dünyada ne gibi gelişmeler olmuş? Doğan Mersaç'ya bağlanıyoruz. Buyurun.
La Nina etkisi ile son 60 yılın en soğuk kışının yaşanması bekleniyormuş.
Burada La Nina etkisi miymiş bu?
Evet. La Nina.
La Nina.
Evet. Ne?
İspanyolca bir isim anladığım kadarıyla. Bir ara El Nino diye bir tane şey vardı.
Bilmiyorum inan.
Kasırga vardı çok eskiden. Bir ara ben gençliğimde hatırlıyorum.
Hmm.
El Nino kasırgası geliyor diye ortalığı koparmışlardı. Nereden geliyormuş bu La Nina?
Yani araştırmadım.
Araştırmadım.
<laughs> Evet, yani soğuk.
Ama enteresan tarafı şöyle, sanki kuzeyden gelmesi gereken ya da Balkanlardan gelmesi gerekiyorken sanki böyle İspanya'dan gelen bir soğuk hava dalgasıymış gibi geliyor.
Galiba öyle, öyle.
Çok enteresan.
Çok soğuk.
Onu hissediyoruz şu an, soğuk olduğunu hissediyoruz. Genellikle Mart ayına doğru yapardı ama Şubat'ın başlarında yakalandık.
Aynen.
Herkese kolaylıklar diliyorum.
Evet.
Dışarıda çalışmak zorunda kalanlara öncelikle ya da bu berbat havada evinden işine, işinden evine gitmeye çalışan vatandaşlarımıza, dinleyicilerimize kolay gelsin diyorum. Bu havalar biraz da devam edecek anladığım kadarıyla.
Evet, biraz daha var.
Soğuk havalar devam edecek.
Hı.
Dikkat edelim, aman diyelim, hasta olmayalım, benim gibi üşütmeyin kendinizi. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Biraz da tarih ve genel kültür diyelim. Acaba 6 Şubat değil mi? 6 Şubat günü dünyada neler olmuş daha önemli bir 6 Şubat'ta tarihte bugün diyoruz.
Doğru. 1952 6 Şubat'ta 2. Elizabeth babasının ölümü üzerine Birleşik Krallık Kraliçesi oldu.
Dur, 2. Elizabeth olmaması lazım onun. Ya da 1900'ler olmaması lazım.
Neden? 1952 öyle yazıyor.
2. Elizabeth.
Doğru.
Oğlum 2. Elizabeth bu meşhur Elizabeth değil mi? Kraliçe Elizabeth büyük, bu işte İngiltere'nin kiliseyle falan çatışmasını. İngiltere'nin en büyük kraliçesi 2. Elizabeth değil mi? 1. Elizabeth mi acaba o?
Senin dediğin birinci Elizabeth. İkinci Elizabeth bu abla.
2. Elizabeth bu bizim Elizabeth mi?
Evet.
Ya bu kadar az Elizabeth mi olmuş İngiltere'de?
<laughs> Evet.
Allah Allah, Allah Allah. Ben onu hep merak etmişimdir mesela. Hani 1., 2., 3., 5. Mesela Fransa'da bir François muhabbeti var.
Hı hı.
16. François. Louis var mesela.
Evet.
16. Louis. E be kardeşim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 artık bir yerde bırakın ya.
<laughs>
Mesela bizim Muratlar. 4. Murat, 5. Murat. Tamam yani, ondan sonrası yeter yani.
Evet.
Hani başka...
Ama bu da 2 galiba bu.
2 ama yani 1'den 2'ye kadar çok uzun bir zaman var.
2.
Ben de bu işte bir enteresan taraf varmış yani.
Evet. 2'ye kadar.
Elizabeth çok kullanılan bir kraliçe ismi olarak düşünüyordu ki <laughs> değilmiş.
<laughs>
Yüzlerce yıl ara vermişler. Kendisi geçtiğimiz senelerde yakın zamanda vefat etti galiba.
Evet.
Meşhur bir selamlama şekli vardı.
Lady Diana, halkın sevgilisi Lady Diana'nın kanına girmişti.
Aynen.
Şirret, nalet bir insandı Elizabeth. Arkasından konuşmak gibi oluyor ama toprağı bol olsun. Allah'tan rahmet dileyelim ikinci Elizabeth'e.
Amin. Amin.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Karda kışta yapılacak en güzel şey nedir sence?
Kaymak.
Kaymak, ama kayamıyoruz. Yani biz gidip Ali Beyköy'de kayak yapamayacağımıza göre, şu an İstanbul'da olduğumuza göre.
He. <chuckles> Bizim yokuş müsait ona ya.
Evde, evet, bazı yokuşlar müsait.
<chuckles> Aynen.
Ortaköy Portakal yokuşu var mesela galiba, değil mi orada?
Direkt adı yokuş yani.
Aslında İstanbul'un çeşitli yerleri kayak turizmine oldukça <laughs> müsait.
<laughs> Poşetle.
Poşetle ya da ayakkabı tabanıyla kaymamız mümkün.
<chuckles> Aynen.
Benim kar kış aylarında böyle zamanlarda hiç evden çıkasım gelmiyor.
Değil mi?
Gerçekten.
Romantik mi geliyor o ortam sana şey?
Evet, romantik değil ya, evet, ama evet bir romantik tarafı da var tabii ki.
Hımm.
Böyle sıcak çikolata yapayım, salep içeyim falan, evde oturayım.
Battaniyemi sarayım falan.
Evet, evde oturayım, çay içeyim havası var.
Ah.
Ama maalesef şu an biz dinleyen pek çok insan bunu yapamıyor.
<chuckles> Trafikte.
Maalesef işine gidiyor. Şu an evine dönmek üzere. Eskiden okullar tatil olsun diye böyle beklentilerimiz vardı. Şimdi de çok acayip kar yağar da işlerimiz tatil olur mu diye beklentilerimiz var.
Evet.
Bakalım bu havalar nereye kadar gidecek? Allah şu an trafikte olanlara kolaylıklar versin.
Amin.
Birazcık kar düştüğü zaman, birazcık yağmur düştüğü zaman ortalık çokça karışıyor. Zaten korkunç bir trafiğimiz var. Daha da korkunç hale gelebiliyor. Umarım evinize sağ salim gidersiniz. Kar lastiklerinizi takmayı unutmayın. Evinize gidip de kendinize sıcak bir çay, sıcak bir süt ya da bir salep ısmarlayın diyorum bu havalarda.
Aynen.
Boğazlarım ağrıyor, halden anlayalım birazcık. <laughs> Ben de dinleyicimizin halinden anlıyorum. Bu karda kışta biz dinliyorlar. Teşekkür ediyoruz. Umarım daha güzel akşamlarda, daha keyifli akşamlarda beraber oluruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Yıldız Tilbe'nin saçına sürdüğü boya yüzünden yüzünde kimyasal yanıklar oluşmuş. Geçmiş olsun şeyini yapalım.
Ya. Saçını sürekli renkten renge değiştiriyor Yıldız Tilbe anladığım kadarıyla.
<clears throat> Evet.
Enteresan bir karakter oldu Yıldız Tilbe.
Hımm. Bu sefer evet demeçleri çok enteresan oluyor.
Bazı demeçleri de enteresan. Bir Aysel Gürel'e dönüştü. Eskiden Aysel Gürel vardı, hatırlar mısın?
Hımm. Ben hatırlamam maalesef.
Aysel Gürel meşhur söz yazarı, besteci. Onun gibi bir çılgın, bir deliye dönüştü Yıldız Tilbe. Şu an yüzünde yaralar mı oluşmuş?
Evet, boya yüzünden.
Şifalar diliyorum.
Geçmiş olsun.
Bu boya mevzusunu ben anlamıyorum. Şu an mesela kadınların saç boyaları... Mesela erkeklerde niye boya belli oluyor onu bilmiyorum ben.
Nasıl boya belli olur?
Yani kadınlar saç boyattıkları zaman aslında bir hoşluk oluyor. Güzel oluyor. Yani siyah saçı olan bir kadın siyah boyattığı zaman bile o kadar fark edilmiyor. Gözümüz alışık olduğu için herhalde.
Ha, evet, anladım, anladım.
Erkeklerde niyeyse laps diye böyle ayakkabı boyası sürmüşsün gibi korkunç bir manzara oluyor.
Laps diye. <laughs> <laughs>
Bu bir evrenin ve doğanın bize attığı bir kazık aslında.
Evet. Aynen öyle.
Yani saçlarımın yanları beyazlamaya başladı. Ben bunu boyatsam yemin ederim ayakkabı boyası sürmüşün gibi oluyor. Bunu çözemediler yani boya sektörü.
İstiyor musun peki boyatmak sen?
Yani beyazları görmek istemezdim yanlarımda.
Hımm, anladım.
Yani onun için, yoksa daha genç gözükeyim değil şu beyazları. Yani estetik bir şey yani şu.
Evet, doğru.
Beyazlar olmasın istiyorsun ama yok, öyle bir şey yok.
Hımm.
Ya tek tek bunları alacağız, keçeli kalemle boyayacağız.
Evet.
Ya da gerçekten böyle berbat bir hale geleceğiz. Ama Yıldız Tilbe gibi olmak da varmış demek ki. Kafamıza her şeyi sürmüyoruz o zaman.
Dikkat edelim aynen. Aynen aynen.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Saat 19'dan 20'ye kadar bir saat daha burada olacağız demektir. İyi bir şey bence. Bu şarkılarımız, türkülerimiz, muhabbetimizde bir saat daha buradayız. Şarjda kalın.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Teoman demiş ki insan sevmiyorum ama tek başıma da canım sıkılıyor.
Doğru demiş.
Böyle hissettiğim oluyor bazen.
Ben de insan sevmiyorum ya. Çok insan sevmiyorum.
Evet.
Sen insan seven bir insan mısın?
Yok.
İnsan sevmek ne demek?
İnsan sevmek demek ne olduğu fark etmeksizin sırf insan olduğu için hani seviyor olmak demek.
Bravo. Bravo.
Ben de
Evet, normalde tabii sevdiğimiz insanlar var.
elbet.
Yani iyi insanları, bize iyi gelen insanları severiz. Ama genel olarak insan sevmek, yani bir insanı ilk gördüğünde bu iyi bir insandır izlenimiyle onu sevmek demek. Bence bu yanlış bir şey.
Evet. Ben tam tersi.
Ben de.
Kötü bu.
Ben de insanlar kötüdür diye başlarım.
<chuckles> Direkt.
Belki o kadar iyi bir şey değil bu.
Aynen öyle.
Nötr başlamak daha önemli. Genellikle bir insan ilk gözüktüğünde çok iyi geliyorsa size muhtemelen ondan bir kazık yiyeceksiniz demektir.
Aynen. <chuckles> Doğru.
Yani bu onun kötü bir insan olduğu için attığı bir kazık da olmayabilir. Senin beklentilerin daha yüksektir ondan.
Hı hı. Aynen.
Beklentilerin karşılanmayınca her türlü sana
Aslında onu yapıyoruz. Yani bir insan iyidir diye başlamak beklenti yaratıyor. Bir insan kötüdür diye başlamak beklentisi yaratmıyor.
evet. Hayır, kötü beklentisi yaratıyor.
Kötü beklentisi yaratıyor.
Bu da aslında ilişki kurmayı zorlaştırıyor. Genelde öyle insanlar, senin benim gibi insanlar kolay arkadaş olamazlar birbiriyle.
Hı hı.
Bir zaman geçince onunla arkadaş olursun.
Doğru. Tanımak lazım.
Nötr olmak bence ideal olan herhalde. Yani bir insan var, insandır bu, Allah'ın kuludur. Bize yarın öbür gün kazık da atabilir ama dur bakalım şuna bir şans vereyim diyebilmek bence öyle iyi bir şey.
Hı. Evet. Teoman da öyle demiş.
Özellikle evet, Teoman bunu söylemesi çok güzel bir şey olmuş Teoman'ın.
<chuckles> <chuckles> Evet.
Son zamanlar Teoman yaşlı bir dedeye dönüştü. Böyle tavsiye veren bir dedeye dönüştü.
Evet.
Onun bir konuşma şekli var, bayılıyorum o röportajcı. <laughs> Falan diye konuşan bir enteresan. Bilmiyorum, gözümden de düşmeye başladı.
<laughs>
Önceden bir bar filozofu olarak hoşuma giden laflar söylüyor. Şu anda her yerde görüyorum. Her yerde böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bir felsefeleri var falan filan.
Hı.
Artık dedeleşmeye başladın Teoman. Koskoca rockstar Teoman da bir dede oldu.
Ya
Teoman severlere kusura bakmasın diyorum. Ben de bir Teoman hayranı olarak.
evet.
Teoman dedemizi artık daha fazla görmek istemiyorum.
<laughs>
Şarkıları dinlemek istiyoruz. Çalar mıyız Fenomen Türk'te? Çalarız bence bir gün.
Çalarız, çalarız.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayım. Doğan Mert Saatçi yanımda. Doğan Mert Saatçi, mutlu musun hayatından?
Mutluyum şu an ya.
İnsanların kendine sürekli bu soruyu sorması iyi bir şey mi acaba? Mutlu muyum, mutsuz muyum?
Bence iyi bir şey. Çünkü mutsuzsan doğru doğru.
Arada bir check-up yapmak lazım yani. Hayattaki şu anda mutluluk oranına kaç veriyorsun? 10 üzerinden kaç dersin buna?
10 üzerinden 8,5 falan veririm.
Ne belirliyor senin mutlu ya da mutsuz olduğunu sence?
Bir süreçte oluyor olmak belirliyor.
Değil mi? Bir yere doğru gidiyor olmak.
Şeyin bitmiyor oluşu, bir merak ediyor oluş, bir ilerleme kat ettiğin zaman, <clears throat> bir şeyleri başardığın zaman o motivasyon geri geliyor hayata karşı.
Bir ilerleme vaadi. Evet. Evet. Evet.
Ama hiçbir şey yapmasan düşüyor mutluluk.
Sonra mutlu oluyorsun. Sonra bir günde de düşebiliyor bazen. Bir gün bir kalkıyorsun berbat bir psikolojidesin.
Evet. Aynen öyle. O da oluyor.
Ya aslında bunlarla ilgili şunu anlayabiliyoruz bu durumda. Çok fazla dış etkenlerle alakalı bir şey değil aslında mutluluk.
Hı hı.
Kafanın içiyle alakalı bir şey aslında.
Evet, mindset diyorlar ya ona, hani biraz hani Türkçesi nedir onun tam olarak yani?
Yani evet, mindset aynen. Aynen. Kafa ayarı diyelim biz ona. <laughs> Kafa ayarımızı yapmamız lazım.
<laughs> Kafa. <chuckles>
Yani kafa ayarımızı iyi yapmazsak mutlu muyuz, mutsuz muyuz bilemeyiz.
Hı hı.
Bu duygu da bizi mutsuz eder diye düşünüyorum.
Evet öyle. Sen?
Kafa ayarı ben de öyle düşünüyorum. Yani insanın kendini mutlu hissedebilmesi için önce kendini tanıması lazım. Yani beni ne mutlu eder ki bilmemiz lazım bence.
Evet, aynen öyle.
O ne mutlu eder ki biliyorsan zaten onları görebiliyorsun ve diyorsun ki ha bunlar varsa ben mutluyum, bunlar yoksa ben mutsuzum diyorsun. Ama tabii ki bazen insan bu kadar düşünmeyip, bu kadar akıllı da olmayıp, kendini tanımayıp böyle bir deniz anası kıvamında yaşamak da istiyor.
Hı hı. Evet.
Hani her zaman mutlu insanlar var. Bazen görüyorum adamın hiçbir şeyi yok. <laughs> Berbat bir durumda ama gülüyor abi, adam gülüyor ya, bilmiyorum.
<laughs> O da sıkıcı belki ya, bilmiyorum ya.
Bazı insanlar da var, her şeyleri var, her şeyi yapıyorlar. Hayatta amaçları var, yarınları var, gelecekleri var ama korkunç bir mutsuzluk girdabının içindeler.
Hıı. Kendilerini bulamadıkları için olabilir, bilmedikleri için.
Ya. Demek ki gerçekten kafa ayarıyla ilgili bir şey. Bak bir jargon kattık.
<laughs> Evet.
Eğer mutlu olmak istiyorsak kafa ayarımızı yapmamız gerekiyor. Bunun yolu da kendimizi tanımak diyoruz.
Katılıyorum.
Şarjda felsefi bir noktaya geliyoruz. Şarkılarla, türkülerle şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Rusya'da televizyon kanallarının YouTube'dan talep ettiği telif davalarında toplam tazminat tutarı 27.7 septilyona ulaşmış.
Septilyon neymiş ya?
2, 4, 6, 7, 21 sıfırlı bir şey bu.
Büyük bir para istemiş Rusya.
<chuckles> Evet.
Rusya'nın paraya ihtiyacı var anladığım kadarıyla. <laughs> Ama bu telif konusu tabii ciddi bir konu yani.
<laughs>
Şimdi mesela ben artık televizyonum yok benim evde.
Evet.
Senin televizyonun var mı? Ya televizyonun var da yani televizyon aboneliğin ya da bir uydu anteni vesaire vesaire yok.
Var ama izlemiyorum. İzlemiyorum. Yok, o işte şeyler bağlı zaten bilgisayar olarak kullanıyorsun. Evet.
İzlemiyoruz ya. Bilmiyorum, yeni nesil izlemiyor. Şu an tabii ki televizyon hala geçerli bir medya.
Hı hı.
Diziler izleniyor, haberler izleniyor ama ben mesela izlemiyorum. Muhtemelen bizim yaşıtlarımız, bizim kuşaklarımız televizyona küstü. Ama izleyebileceğin şeyler oluyor bazen. Atıyorum dizi izlemek istiyor adam.
Hı hı.
Onu da tekrarını YouTube'dan izliyor.
Aynen öyle.
Türkiye'de de buradan ciddi bir gelir elde ediyorlar. Galiba Rusya'ya vermiyorlarmış bu parayı.
Bayağı. <laughs> Evet galiba.
Rusya büyük alacaklı çıkmış. Hayırlısı.
Bayağı.
Hayırlısı YouTube'dan septrilyon gibi bir aklımızın almayacağı bir <laughs> rakam alacaklıymış.
Bayağı. Evet, septilyon.
Hayırlısı diliyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Geçenlerde bir dizi izledim. Bir cowboy dizisi aslında en basit tabirle Western. American Primeval isminde bir platformda yayınlanıyor.
Hımm.
Özlemişiz be. Western izler miydin, bu cowboy filmlerini izler misin, sever misin?
Ya bir tane vardı ama adını hatırlamıyorum. Hatırlarsam söyleyeceğim. Bir tane izledim.
Bak eskiden benim çocukluğumda pazar sabahları, cumartesi sabahları en mutlu olduğum şey, uyanırdım, babam bakardım böyle koltuğa oturmuş western filmleri izliyor.
He.
TRT'de verirlerdi onları. O western filmlerini izlerdim ben de. Çok severim o kültürü.
Hımm. Red Kit falan da sever miydin o zamanlarda?
Red Kit'e de bayılırdım, evet.
Evet.
Ya o döneme bayılırım. Aslında enteresan bir şey. Amerika'nın kendi kendine bir kültür yaratmış. Bak adamlar hiçbir tarihi olmayan bir adamlar. İşte 1800'lerde geçiyor ama bunu bir milatmış gibi, bir tarihmiş gibi anlatmışlar.
Hımm. Evet. Hı hı.
Ve korkunç şeyler yani. Kızılderili mi öldürmemişler?
<chuckles>
Kafa derileri mi yüzmemişler? Ne bileyim kiliseleri mi yakmamışlar? Neler neler olmuş, bunları anlatıyor.
Hımm.
Enteresan bir dizi.
İzleyeyim bakayım.
Güzel izlenir bir dizi ama beni başka yerlere götürdü şu anda düşününce. Yani tarih aslında nasıl da insanların yanına kar kalabiliyor bir noktada yani. Hani böyle vahşetle kurulmuş bir kültürün şu anda başımızda bir kültür ve adalet ve hak ve her şeyin terazisiymiş gibi durması enteresan.
Aynen. Enteresan.
American Primeval dizisini tavsiye ediyorum. Hafta sonu belki de dizi izlemek isteyenler olacaktır. Gidiyor bir mini dizi, 8 bölümlük. Uzun zamandır dizi tavsiyesi vermiyordum. Bunu da vermiş olayım.
O kadar.
Ben çünkü oturdum 4 bölüm 4 bölüm 2 günde temizledim, bitirdim.
40 dakikalık şeyler mi? 20 mi?
Galiba 50 dakika falan civarında ama gidiyor, gideri var.
50 tamam süper. Süper.
American Primal'ı tavsiye ediyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te bir günü daha yedik. Murat Özsoy'la Şarj'ın bir sonuna daha geldik. Boğazım ağrıyor biraz, şişkinlik var. Benim kusuruma bakmazsanız diye artık ne diyeceğimi bilmiyorum ama bu akşamı da bitirdik. Bitmiş pillerinizi yaklaşık %60-70 civarına, normalde %100 deriz biliyorsunuz ama %60-70 civarına kadar şarj edebildik.
Hımm.
Yarın yine buradayız. Haftaya yine buradayız. Hafta içi her gün 18'den 20'ye kadar trafikte size yarenlik etmeye devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Şarj bitti.
Murat Özsoy'la.